Şimdi Müslümanlar kazandıkları paralarının zayi olmaması, efendim herhangi bir zayiata uğramaması, değer kaybetmemesi için gayret gösterirler. Çalışıyorsunuz, kazanıyorsunuz ve bir miktarda biriktiriyorsunuz. Biriktirdiğiniz bu parayı değerlendirebilirsiniz. Neyle değerlendirirsiniz bunu? Geçerli olan akçe derler eskiler. Neyse onunla değerlendirirsiniz. Geçerli olan akçe nedir? Bugün altındır. Altın olarak alırsınız, altın olarak değerlenir paranız, kenarda durur. İleride ihtiyacınız olduğu zaman bu altını bozdurup kullanabilirsiniz. Bunun hiçbir mahsuru, dini mahsuru yoktur. Döviz olarak da alabilirsiniz. Döviz olarak da kendi malınızı korumuş olursunuz. Zarar vermek de yoktur diyor Peygamberimiz, zarar görmek de yoktur diyor. Borç verdim ben bir arkadaşıma diyelim, 100 bin lira borç verdim. 100 bin lira borç verdiğim arkadaşım 6 ay sonra bu parayı bana geri iade edecek. Eğer bu 6 ay içerisinde paranın değeri düşmüş ise o arkadaşımız bunu bilen birine sormak suretiyle efendim bu paramın eksilen değerini bana ödemeli. Bu faiz değildir. Ama buraya saygıdeğer seyircilerimizin dikkat etmesi lazım. Bankaya vadeli yatırmışsınız. Vadeli yatırdığınız paradan faiz alıyorsunuz. Bu o demek değildir. Ben 100 bin lirayı verdiğimde diyelim 5 altın alıyor ise ben o parayı gerisin geriye arkadaşımdan 6 ay veya 1 sene sonra tahsil ederken 4 altın alıyorsa ben 1 altın zarar ediyorum demektir. Ben zarar görmemeliyim. Onun için de saygıdeğer seyircilerimiz borç verir iken altın olarak vermeli, döviz olarak vermeli, böyle bir sıkıntıya katlanmamalıdır. Bankalara altın için yatırım yaptığınızda diyelim ki verdiniz bankaya efendim 100 lira para, bununla benim yerime altın alın dediniz. Siz 2 ay, 3 ay sonra bankaya gittiğinizde ya paranızı ya altınınızı hemen peşin olarak size veriyor ise banka, onun hiçbir şeyi yok ama paranın üzerine ilave değil yalnız. Altın olarak veriyorsa bir şey değil ama onun dışında başka bir sistemler dönüyormuş. O konuyla ilgili de bir şey demiyorum.